Ramazan-ı Şerif ayının çok önemli hususiyetlerinden birisi de çok önemli hususiyetlerinden birisi de senenin sıkıştırılmış hali gibidir. Senenin sıkıştırılmış, yani on bir ayı bir aya sıkıştırılmış, formatlanmış, hani harici diskler, flash diskler var ya, bir terabayt içine dünya bu cami kadar bilgi sığıyor tabiri caizse. Ama bakıyorsun parmak kadar, avuç kadar, el kadar. İşte Ramazan-ı Şerif ayının böyle bir özelliği var. Ne demek istiyorsun hocam? İmam Rabbani Hazretleri kırk beşinci mektupta buyuruyor ki, eğer diyor bu ay, bu ay, bu ayı sen ibadetle, itaatle, yani kalbi toparlayabilirsen, kalp toparlanmasından bahsediyor. Kalp neyle toparlanır? İbadetle, zikirle, fikirle, tefekkürle, camide, mescitte. Ya Allah aşkına kahvede kalp toparlanır mı? Kahvede kalp toparlanır mı? Okey masasında kalp toparlanır mı? Kağıt, bir şunlar kalp toparlanır mı? Gıybet, dedikodu, film meclislerinde, dizi meclislerinde bu kalp toparlanır mı? Ramazan-ı Şerif ayında, Ramazan-ı Şerif ayında kalp toparlanmaklığıyla kalp düzgün bir şekilde geçirilirse, yani günahtan, isyandan uzak olarak ibadetle, itaatle geçirilirse bütün sene öyle geçecek. İşte Ramazan-ı Şerif ayının çok önemli hususiyetlerinden biri. Eğer Ramazan-ı Şerif ayı yoğun bir ibadetle, zikirle, fikirle, tefekkürle geçerse, ihlasla, samimiyetle, takvayla geçerse bu tüm aya, tüm seneye estağfurullah sirayet edecek ve tüm o diğer on bir ayı da bu şekilde geçirmek sana, bana nasip olacak. Yok eğer bunun zıttı, Ramazan-ı Şerif ayı geldi, hala gıybeti terk edemedin, hala dedikoduyu terk edemedin, hala Allah'ın seni görmek istemediği yerleri terk edemedin, hala içkiyi terk edemedin, hala kumarı terk edemedin, hala namaza başlayamadın, hala tesettüre giremedin, Cenab-ı Hakk'ın senden istediklerini hala yapamadın. Ondan sonra bana rahmetten, mağfiretten bahsetme der ya Cenab-ı Hak. Bahsetme. Sen şemsiyeyi açtın. Şemsiyeyi açtın. Eğer Ramazan böyle isyanla geçerse diğer on bir ay isyanla geçirmek adama nasip olur. Allah muhafaza buyursun. O yüzden çok büyük bir nimettir. Çok büyük bir ganimettir. Bak lehimize aleyhimize bu manaya bakarsak Ramazan-ı Şerif'te. Lehimize yani karımıza, Allah muhafaza aleyhimize, eğer Ramazan-ı Şerif ayını Cenab-ı Hakk'ın istediği Resulünün sünnetine göre, bizden beklediği beklentisine göre geçirmezsek o Ramazan-ı Şerif ayı efendime söyleyeyim seneye sirayet edecek. İyi ise iyi, sene iyi geçecek, ibadet manasında söylüyorum. Eğer kötüyse, kötü geçtiyse, isyanla geçtiyse, hala Ramazan'dan önceki hallerimizi, tavırlarımızı terk etmediysek, efendime bütün seneye sirayet edecek.